AK Parti'ye kızım.
Peki neden?
Kızım çünkü çalışıyor. Bu AK Parti'nin bu Türkiye'nin başına gelmesi çok geç kaldı. Çok keşke Osmanlı'dan sonra bu iktidar gibi bir iktidar olaydı, Türkiye zirvelere ulaşacaktı. Ulaşımda, suyunda, düzenlemesinde. Bu AK Parti'nin gelmesi çok geç kaldı, geç kaldı. Keşke 70 yıl önce bu AK Parti olaydı bu Türkiye'nin başında. Hainle ne yaptı Osmanlı'dan sonra? Bu emperyalizmin uşakları dinsa ne yaptı? Takke yasağı, eşarp yasağı, eşarp yasağı, ondan sonra şey yasağı, üniversitelerde. Bak yıllardır onunla oyaladılar milleti. Bir çivi çakmadılar. Bu adamlar geldi. Laiklik elden gidiyor. İrtica geliyor. Hani laiklik en güzel bu iktidar uyguluyor. Hayır hayır.
Sen dişlerini fırçalamayı öğren be.
Ya biz burayla konuşuyoruz hanımefendi.
Ben sen dişlerini fırçalamayı öğren.
Sen bak vallahi bak 155'i ararım. Bak 155'i ararım, içeri aldırın. Biz burada kurtaş yapıyor. Bak içeri aldırın, diline dikkat et. Hain. Vatan haini. Kurtaş yapıyor burada. Savunma. Alçakları, 2000 önceki alçakları ve 15 Temmuz alçaklarını savunma.